Evet, sistem gitti. Tekniği olabilmesi için de bu olayın gerçekleşebilmesi için de bu altyapının hazır olması gerekiyor. Olmazsa randıman alamıyoruz. Randıman alamıyoruz. O yüzden ben orada 1 milyon dedim diye sakın günde bir tane, günde bir günde, bir haftada, bir ayda bitirmeye kalkmayın. Bu olmaz. Yani amacın dışına çıkmış oluruz. Bir de doğru bir bilgi olmaz. <clears throat> Yani buradaki 1 milyondaki kastımız tekniğin doğru yapılması için bu verilerin ortaya konmasındaki tekrar sayısından bahsettik. Bu çok önemli. Bahsettim yeni başlayanlar için ve normal diğer şeydeki arkadaş şeylerimiz, sporcular için. Evet, bugün de günlerden Cuma'nın 117. programını yaptık. Dediğim gibi şampiyonada mücadeleci olan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Beni evlerinizde, iş yerlerinizde, dojonuza misafir ettiğiniz için güzel bir hafta sonu diliyorum. Os.